Ya dedim ki sana ya dedim ki sana yapma.
Kanka bir ısırık daha alabilir miyim ya?
Merhaba.
Ay sen kimsin?
Benim kız Hıdrellez'e sana su getiren kişi tuz yiyip yattı ya, bak beni çizdin buraya.
Ay o saçlı, yakışıklı ve kaslı.
Ben de gayet yakışıklıyım.
Hayır değilsin, istemiyorum ya.
Ya kızım sabahtan beri üç kişi gezdim. Kimse istemiyor beni. Bak biraz gerçekçi ol buraya. yüz milyon dolar en geç üç gün içinde demişsin ya. Biraz gerçekçi ol ya.
Ay sen geldiysen kesin iki yüz lira falan gelir ya.
Ya ne olur beni seç ya.
Ay git, istemiyorum.
Aç ağzını, su içeceğim.
Ya gider.
Aç, aç, iç suyu.
Ya manyak mısın? Git ya.
İç suyu. İç.
Trabzon'da P U B G oyun arabasını yaptılar. Akçaabat'ta üç arkadaş kendilerine buggy tipi araç yaptı. P U B G oyunuyla özdeşleşen aracı kendi imkanlarıyla yapan üç Trabzonlu arkadaş arazi şartlarında da aracı test ettiklerini söyledi. Sebahattin Celep, Cem Sultan Akyüz ve Oğuzhan Karabina isimli arkadaşlar aracı çalışma saatlerinden arta kalan zamanlarda toplamda altı ayda ürettiklerini belirtti.
Gözləyənin gözünü sikim, gözləyənin gözünü sikim. Gözləyənin gözünü sikim, gözləyənin gözünü sikim.
Mal mısın ama?
Ne? Senden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin hep hesaba, vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden, takılıyorken üç çizgi at. Sensörlere götten gireyim, Oğuz Alper Rökten gibi. Kuştepe'de doğdu İstanbul içi, organize baba sizden biri.
Sopalarla balık avlayan orangutanlar. Geçmek istedikleri nehrin derinliğini çubuklarla ölçen goriller. Maymunlar artık taş devrine girmiş olabilirler. Tıpkı insanların üç milyon yıl kadar önce yaptığı gibi.
Bilecek bir arabaya benziyor. Ne dersiniz, öyle mi? Geçemeyebilir. Tahminlerinizi yapın ne bam. O bayağı itti, bayağı. Bayağı itti, bayağı da geçti, hatta geçiyor şu anda. Şu an geçiyor, şu an geçiyor ve geçti. Baba geçiyor.
Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlarlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Babo, babo, Allah senden razı olsun babo. Sen nasıl bir insansın babo? Senin o ananın amına koy babo. Nasıl bir orospu çocuğusun? Allah senden razı olsun babo. Anladım. Gökten sikim babo.
Only a Prime can defeat me. And now, only one remains. Optimus.
Optimus! You forget your place. Tell me where he's hiding. Where is Optimus?
Here I am!
Again you forget who I am. I am Optimus Prime.
Osborn?
Ne, ne oldu sana böyle?
Bana mı ne oldu? Yürüyen cenazesin.
Ne demek istiyorsun?
Sen öldün Norman. Yıllar önce.
Sen delirmişsin.
Tanrım, buraya bayılıyorum.
Sen neyden bahsediyorsun? Tam karşında duruyor. Şey
Ölü. İkisi de öldü. Örümcek adamla dövüşürken.
Doldur İrfo'yu çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece çalak.